Yarın enflasyon oranının açıklanmasıyla emekli maaşları belli olacak. Emekli vatandaşlarımıza en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı diye soracağız.
En düşük emekli maaşı elli bin lira olması lazım. Hayat öyle kadar pahalı. Akşam yüzde yirmi beş doğalgaza zam koydu. Nasıl karşılayacak? Bir ev kirası on beş bin lira, yirmi bin lira. Bir ekmek on beş lira. Günde beş tane ekmek yediğini düşün.
En az otuz bin lira olması lazım. elli bin lira falan dediğimiz zaman verecekler değil, vermezler yani. Ama şu şartlarda en az otuz bin lira olması lazım. Doğalgaza geldi, elektriğe geldi. Gelmedik bir şey yoktu zaten. Her şey geldi. Hayat pahalı, zor yani. Allah yardımcısı olsun herkesin diyelim. Yani. Ne diyelim.
En düşük emekli maaşı yirmi beş lira olması lazım. Çünkü hayat şartları pahalı, geçim şartları zor. Bunun için en düşük yirmi beş lira olması gerek.
yirmi olması lazım. Değil mi? Burada oturuyoruz işte, bedavadan para kazanıyoruz. Artıyor bilene.
Yani vereceklerini sanmıyorum. Geçen de söyledim. Olması gereken benim şu anda otuz beş bin otuz altı bin lira olmasını tamam. En düşük emekli maaşı olması lazım.
En düşük emekli maaşını otuz bin lira olması gerektiğini açıklandığını okudum medyada. Katılıyorum. En düşük o kadar olmalı. Beklentilerimizle beklentilerin karşılanması arasında bu ülkede hep fark oluyor. Böyle bir sonuç beklemiyorum ama sadece olması gerektiğine inanıyorum. Ben eğitimciyim ve eğitimcilerin de emeklilikte bir rahat etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Başka işler düşünmeksizin, yani bir öğretmen bir pazarda veya dışarıda herhangi bir şey satmak zorunda kalmadan, özel dersler vermek zorunda kalmadan rahatça bir oh diyebilmeli, dünyanın diğer ülkelerinde olduğu gibi. Tabii sadece emekliler için, sadece eğitimciler için demiyorum. Bütün emeklilerin de aynı hakkı var ve olmalı. Rahat bir nefes almaya ihtiyacımız var.
Şimdi tabii ülkede ciddi bir e, geçim problemi var. Her şey çok yüksek. İnsanların alım gücü düştü. Yani otuz bin lira da olsa, otuz beş bin lira da olsa ben emeklilere bu rakamın yetmeyeceğini düşünüyorum. Ama o rakamları zaten vermeyeceklerini de biliyorum. Düşük tutacaklar. Emeklinin işte ağzına bir parmak bal çalacak. Asgari ücretli perişan halde. O nedenle rakam gönlümüzden geçer rakamlar ama gerçek rakamların daha düşük olacağını tahmin ediyorum.
yirmi olmalı. Hayat pahalı, vallahi felaket bak. Sabahtan bir karpuz aldım pazarda yetmiş seksen lira para tuttu yani.
Az çok şöyle tahmin ediyorum. Olsa olsa yirmi bin lira civarında bir şey çıkacak. Yani yüzde on beş civarında bir zam koyacaklarını tahmin ediyorum. O da yani yetmeyecek. Yani gene de yetmeyecek. Yani hayat pahalılığı korkunç. Yani enflasyon düşüyor diyorlar ama hiç enflasyon düştüğünü biz göremiyoruz. Herkesin enflasyonu cebiyle alakalı. Cebindeki gelirle gideri dengeleyebiliyorsa enflasyon düşüyor demek.